Kuleyi devirme challenge oynayacağız. Yağmur da beni çek Yağmur. Lan beni çek.
Hayır, ilk önce ben yapacağım.
Ha, ilk önce beni çekeceksin ha. Şuranın ışığını aç geri zekalı. Aç oranın ışığını. Geç ileriye çek beni. Heh, şimdi oradan ben şu çektiğimde
A K kırk yedi ile çekiyorum.
dur. Şimdi beni çek. Top atıldığında arabayı çek, tamam mı?
Bu devrilecek.
Hedefi de çek.
Buradan çekeceğim.
Bak geliyor. Geliyor. Hı? Gelmedi ya.
Sıyırdı be. Ben yapacağım şimdi, ver bakalım.
Tamam. Hadi bakalım.
Tut bakalım.
Hadi geç bakalım. Dur ben koyacağım. Sen hile bassın. He, al bakalım. Geri zekalı çek acak.
Atıyorum, atıyorum, attım.
At. Lan lan yok öyle bir şey.
Demedim.
Lan ey, ya lan bu nasıl bir şey? Hadi ver şimdi sıra bende. Ya böyle bir şey yok ya.
Var öyle bir şey.
Çok garip bir konu. Oh, herkesin kardeşi bu kadar garip mi ya? Al çek beni. Al çek beni hadi. Çek. Bak sakın videodan yanlışlıkla çıkma. Ya bak yapma ya. Geç şuradan çek beni. Buradan çek.
Allah. <laughs> Dur şurada. Dur.
Dur ben bakayım ona.
Bak abisi. Be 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 be.